Basına sunulan o ses kaydı.
Deniz üstü köpürür.
Salak bu çocuk abi ya. <laughs>
Bayağı sen var mıydın bilmiyorum. Lazona ile Cordyceps V S'yi kabul ettiler. Çok ciddi. Ben organize ettim.
Şeyi.
Bayağı dövüş. Bayağı dövüş bu arada. Cordyceps hala bıdı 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 konuşuyorlardı orada.
Lazona geliyor bu arada. on altısında mı ne geliyor?
Dedim ki uzatmayın dedim. Susun amına koyayım. Kabul ediyor musun Cordyceps? Ben gel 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 bir şey dedim. Sus. Kabul ediyor musun? Ama sus amına koyayım dedim. Ediyorum dedi. Ondan sonra Lazona ediyor musun? Ediyorum dedi. Konu kapandı o an.
Bunlar dövüşecek arkadaşlar.
Bunlar dövüşecekler. Kim kimi yerse. Orada Kordi hala Lazona diyor ki senin kafana nasıl şaplığa vurdum. Şöyle yaptım. Bilmem ne şöyle eğitim verdim sana. Çok merak ediyorum o kavgayı. Gizli çekim yapacağım.
Ey canım rinna nay rinna rinna na.
Lazona Kordi'yi parçalar gibi geliyor bana da.
Ha?
Parçalayacak gibi geliyor. <laughs> Utku Maskar.